Arkadaşlar bugün sizlerle HappyMod indirdiğim videoyu göstermiştim size. Şimdi o, ondan nasıl oyun indirmeye göstereceğim. Şimdi video uzun sürmesin diye girelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google. Google arayalım. Arkadaşlar Arkadaşlar ses gelebilir, kardeşimi alıyor. Şimdi HappyMod A P K indir ücretsize basıyoruz. İlk çıkana. Sonra buraya indir var. Ona basıyoruz. Gösterdim. Bastım ben. Tekrar indir dedim. Ayrıntılar. Burada. Yükle. Aç, aç diyoruz. Arkadaşlar böyle bir şey geliyor, telefonu sallayacaksınız. Tamam. Şimdi bakın burada geldi. Buradan bir çıkalım. Şimdi, şimdi bir şey diyeceğim. Dosyalarınız varsa dosyaları giriyoruz. Burada A P K. A P K'lara varsa A P K'lara basalım arkadaşlar. Yüklü diye yüklü olanlara. Bakın arkadaşlar ben çok indirdim. Şimdi indirdiklerim oradan arkadaşlar Subway Surf. Arkadaşlar Happy Mod'a giriyoruz şimdi. Arkadaşlar. Heh, HappyMod nerede? Happy şimdi buraya Subway Surf. Subway Surf. Buradan Subway Surf'e indire bastım. Ben basmayacağım. Var bende arkadaşlar. Bastım. Buraya indirildi. Yaptık oraya. Bitti derseniz arkadaşlar, tamam mı? Buraya indir dedik. Arkadaşlar sonra dosyaları geldik. Oradan dosyaya geldik. A P K'ya bastık. Yüklü olanları. Oradan Subway Surf'e bastık. Oynayacağız şimdi. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Karışık olabilir. Şimdi geliyor. Bir el atalım bitsin arkadaşlar videomuz. Arkadaşlar bakın. Şuradan istediğim kıyafeti alabiliyoruz. Şimdi ben hangisini alayım? Bunu istiyorum.
Bak buradan istediğimizi alabiliyoruz. Karakterlerden de bak bu değil. Bu nasıl şimdi? Bunu alalım. Bu iyi. Titanium. Aynı farklı. Bak böyle. Bakın arkadaşlar, uçabiliyorsunuz böyle. Bak bunlar da sınırsız görüyorsanız. Böyle arkadaşlar. Bak uçabiliyorsunuz. Bak. Oyuncum nerede görebiliyor musunuz? Hayır. Heh. Böyle çıkamıyoruz. Bakın çarpalım. Tamam. Çarptım. Arkadaşlar bakın anahtarlar falan var. Altınlara bakın. Skateboardlara falan bakın arkadaşlar. Böyle bir video çektik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.